Çok da yaşlı değilmiş ha.
Şişt, nereden bakarsan bak bir 150 var ha.
Aslan, şişt, duyacaklar.
Kızım duysa ne olacak? Türkçe bilmiyorlar ki, İngilizce biliyorlar.
Hayatım o bilmiyor olabilir ama tercümanı biliyordur.
Bak hele.
E tabii canım, yoksa tercüman yaparlar mı adamı?
Survivor Majeste'nin hem tercümanı, hem danışmanı, hem koruması, hem de bir iş arkadaşıdır.
Tabii, tabii. Bir iş de önemli bir yerde. Yapmak lazım.
Çok, çok.
Bu Survivor bana bir yerden tanıdık geliyor. Ünlü biri falan mıydı?
Değilse bile biz bu görüntüleri magazine verdikten sonra kesin olur.
Bana bakın, aynı anda servis edeceğiz magazine. Yoksa keriz gibi haberin değeri düşer. Çekin, çekin, çekin.
Kadın bana bakıyor.
Oh yes, really good. Really beautiful, beautiful.
Majesteleri sizleri çok sempatik buldu.
Öyle mi? Allah razı olsun. Sağ olsun. Sağ ol.
Biz de kendisini pek sevdik.
Turkish coffee.
Yes, it is and Turkish delight. <laughs> Al kız al, çekinme.
Kadını var ya hepten öldürecek, yemin ediyorum daha. Bak ya el ayak hareketleri falan.
Allah korusun.
Şu ağzını açma damat.
Oh, great, delicious.
Herhalde. Handmade canım.
Relax, please, sit down.
Ben mi?
Majesteleri oturmanızı rica ediyor. Lütfen rahat olun.
İyi oldu. Belim ağrımıştı vallahi.
Cücü, ablacığım bize kahve yapmadın mı? Canım, kendine az ye, bir uşak tut. <laughs> Ama fakirsiniz, tutamazsınız. <laughs>
Nerede kaldın öküz sıpası? Saat kaç oldu? Daha yemek yapacaksın da, yiyeceğiz de, bulaşıkları yıkayacaksın da, durulayacaksın da, kurutacaksın da. Oho!
Bak görüyor musun Nihale, bir boru nelere kadir. Senin karakterini bir günde 180 derece değiştirdi ya.
Değiştirmedi be. Ben zaten hep böyleydim. Senden korktuğum için böyle Kubat'ım Kubat'ım diye peşinde dolaşıyordum işte.
Ne yani, bu senin şimdi gerçek karakterin mi?
He, beğenemedin mi?
He, beğenemedim. Biraz değiştireyim, düzelteyim seni.
Ha, Kubat'ım hatırlatmak isterim ki elimde bir boru var.
He, görüyorum, bir hatırlat.
Ha, boruyu üfürmemi ister misin? He?
Canım sen zahmet etme, <laughs> ver ben üfüreyim.
Yok yok, ben üfürürüm, üfürürüm ben. Kanmam yani sana.
Anam ne kadar korktum. Şimdi gelir ya seninkiler. Ay boruyu üfürdü eyvah.
Ya sen ne ruh hastası bir adamsın. Hiç korkmuyor musun ya şu kadarcık bile?
Ya kurban oldum. Korkunun ecele ne faydası var ki? Korksam ne olacak yani?
Yok tabii de yani insan biraz tırsar. Herifler vahşiler. Ayrıca da bana çok düşkünler biliyorsun yani.
Ya sağa düşkün vahşi adamlar varsa belki bağa düşkün vahşi kadınlar da vardır dünyada.
O ne demek ki şimdi bak hiçbir şey anlamadım ha.
Aa bak görüyor musun? Seninkiler bu sefer kapıdan geldi ya.
Oh nihayet.
O zaman ben gideyim şu kapıyı açayım da üzerime çullanmak suretiyle güzelce dövsünler, tekme, tokat benzetsinler, ne yapayım?
Eh bir zahmet.
Ladies and gentlemen, got permission and perfusion, divan don dordim, advantage arson.
Verdim gitti.
Nasıl anladın ya?
Altyazı var, okuyorum.
Thank you.
Majesteleri teşekkür ediyor.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Biz de ona teşekkür
O kadarını anladık herhalde. Bizim de İngilizcemiz var değil mi? God bless Queen.
Oh, thank you very much. I love you.
Me too.
Moruk bir şey diyeceğim sana.
Moruk?
Ya sör anlamında diyorum.
O tabii, buyurun.
Şimdi böyle dikkat ediyorum da kraliçe yani çok da görmediğimiz için hani böyle yüzünde lekeler var. O lekeler hep kalıcı mı yoksa sonradan mı oldu?
Onlar siz nasıl diyor güneş lekeleri. Siz biliyor İngiltere üzerinde güneş batmayan bir empire. O yüzden majesteleri o lekelerden hiç kurtulamıyor.
Vay be.
Yazık.
Bunu bana daha önce niye söylemediniz be abi?
Kubat Bey tebrikler. UNESCO tarafından koruma altına alındınız.
Ne?
Atıyorsun.
Vallahi atmıyorum. Bu belgeniz. Bu da kabileniz.
Anam!
Allah'ım Allah'ım! Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Kim bunlar? Ne işe yarıyorlar? Nereden gel? Kimsiniz lan siz?
Bunlar son Amazonlar. Kubat Bey'in hayatta kalan son akrabaları.
Ha, ne Kubat'ım, ben senin lideri zannediyordum.
Vallahi Nihale ben de seni Kütahyalı zannediyordum ama son Moykan çıktın ya sen.
Ha.
Meğersem Kubat Bey de son Amazonluymuş.
He, ben de son Amaz olmuşum. Ama zon başka yok.
Taraf değiştirdin değil mi? Pis yalancı.
Vallahi benimle bir alakası yok. Bu konuyu Hakkı Bey'le konuşun. Neyse bana müsaade.
Müsaade sizin.
Beni Amazonlarımdan baş başa bırak. Bundan sonra burada benim borumu çek ya. Aha boru. Anam! Şunlara bak kurban olayım Nihal'e. Ne şekilde öldüm de cennete geldim hiç bilmiyorum.
Allah'ım Allah'ım. Ne yapıyorsunuz lan kocama? Çekilsenize. Çekilin.
Amazonlar haddini bildirin.
Hebele kibele git hele. Git hele mi?
Amazonlara duydun. Hebele kibele git hele.
Kubat'ım.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.